İnsanlık tarihinin en büyük kıyımlarından biri çok yakın bir çevremizde, Filistin'de, Gazze'de yaşanıyor. Maalesef her gün hemen hemen her evde televizyonda ortaya çıkan görüntüler dolayısıyla büyük bir hüzün var. Bombalanan hastaneler, bombalanan okullar, ibadethaneler, çok küçük bir alana sıkışmış bizim Yalova vilayetimizden yarısı kadar bir alanda iki buçuk milyon insan sudan, elektrikten, gıdadan mahrum bırakılmış, sürekli hava bombardımanıyla tümüyle tasfiye edilmek üzere ve bunun adı uluslararası hukuk açısından da yaşanan gerçeklikler açısından da bir etnik kıyımdır. Büyük bir savaş suçudur. Maalesef böyle bir dönemde büyük ülkeler, başta Birleşmiş Milletler mekanizmaları olmak üzere ve daimi üyeler olmak üzere etkin bir diplomasi uygulamaktan ve bu akan kanı durdurmaktan aciz durumdalar. Özellikle İsrail'e yönelik olarak yapılan son ziyaretlere bakıldığında hemen hemen bütün küresel ülkeler, büyük ölçekli ülkeler İsrail'in sürdürdüğü bu vahşete destek verecek açıklamalarla İsrail'i ziyaret ediyorlar. Ve İsrail ordusu hiçbir insani değere saygı göstermeden aldığı bu destekle daha da vahim suçlar işlemeye devam ediyor. Ayrıca bölgedeki gelişmeler ve bölgeye gelen Amerikan donanması, Çin donanması, Rus donanması, hemen hemen bütün küresel güçlerin yaptığı yığınak çok daha büyük bir tehlikenin habercisi, bölgesel bir savaşın tetiklenmesi ihtimaliyle her an karşı karşıyayız. Bu bağlamda tabii Türkiye Cumhuriyeti olarak yetkililer gerekli çalışmaları yürütüyorlar. Biz de geçmişte sahip olduğumuz ilişkiler ağı ve bugün yapabileceklerimiz çerçevesinde bir çok inisiyatifi başlattık. Geçtiğimiz hafta içinde ben birlikte çalıştığımız eski Dışişleri Bakanları, Başbakanlarla birçok görüşme yaptım. Farklı ülkelerden Filistin konusunda öne çıkabilecek isimlerle bu yönde atılabilecek adımları da gözden geçirdikten sonra Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi daimi üyeleri ve Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi Başkanı'ndan ve bölge Arap ülkeleri, bölge ülkelerinden randevu talep ettim büyükelçilerden. İlk olarak Brezilya'yı ziyaret ettik. Niye Brezilya? Çünkü Brezilya şu anda Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi Başkanı, geçici başkanı ay sonuna kadar en azından ve Başkan Lula Türkiye'nin büyük bir dostu. Bizimle de Sayın Erdoğan, Sayın Lula, o zamanın Dışişleri Bakanı Sayın Amorim ile birlikte bildiğiniz gibi iki bin on yılında Tahran Barış Anlaşması'nı, Tahran Nükleer Anlaşması'nı yapmıştık. Brezilya bütün komşularla ilişkileri iyi olan ve dünya diplomasisinde Birleşmiş Milletler'de özel statüye sahip bir ülkedir. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi Başkanlığı'nı yürütüyor olması barış için bir şanstır. Son olarak sunulan e, tasarılarda e, Amerika Birleşik Devletleri'nin vetosuna rağmen etkin bir diplomasi takip etmeye çalıştı Brezilya. Biraz önce değerli Brezilya Büyükelçisi'ne de ifade ettim. Sayın Lula'nın mevcudiyeti, liderliği ve Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ndeki Brezilya varlığı bir barış ümidi için önemli bir zemin teşkil ediyor. Sayın Lula'ya hitaben bir mektubu eski dostluğumuza ve bir süreci, zor bir süreci beraber yürütmemize dayalı olarak Bir mektubu kendisine ilettim Sayın Lula'ya atfen. Bundan sonra da elimizden gelen çalışmaları uluslararası diplomatik alanda sürdürmeye devam edeceğiz.
Efendim, e, iki soru.
Bu bağlamda yarın da Rusya Büyükelçisi ile görüşmem olacak. Diğer ülkelerden de talep ettik. Kim bu konuda adım atmayı düşünürse elimizdeki imkanlarla kanaatlerimizi beyan edeceğiz.
Sayın Bahçeli'nin bir tweet'i vardı. yirmi dört saat mühlet tanıyan, sizin de ilk destek açıklaması yapanlardan biri sizdiniz. E, şimdi bunun çağrıyı nasıl okumamız gerekiyor? Sadece bir garantörlük mü yoksa bir asker gönderme de işin içinde dahil mi?
Şimdi tabii Sayın Bahçeli'ye yöneltebilirsiniz bu soruyu ama esas olarak şudur benim için önemli olan, Sayın Bahçeli'ye bir kez daha teşekkür etmek isterim.
Önce bunu cevaplasın.
Çünkü Türkiye'de biraz da dezenformasyona dayalı son derece yoğun bir kampanyayla Filistin karşıtı bir hava estirilmeye çalışılıyor. Ben ilk günden itibaren Filistin haklılığını e, savundum. Çünkü devlet olma hakkı Birleşmiş Milletler'in onlarca kararıyla devlet olarak tanınmış bir Filistin var. Onlarca kararda İsrail'in işgal altındaki topraklardan çekilmesi var. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi iki yüz kırk iki sayılı ta bin dokuz yüz altmış yediden bu yana. İsrail bunların hiçbirisine saygı göstermediği gibi Mescid-i Aksa başta olmak üzere Filistinliler için kutsal olan mekanları sürekli taciz ediyor. Sürekli insan hakları ihlalleri yapıyor. Gazze'ye ambargo uyguluyor. Buna ses çıkarmayanlar bir anda İsrail yanlısı bir kampanyaya Türkiye e, muhatap kalıyor. Böyle bir ortamda Sayın Bahçeli'nin yaptığı çağrı önemliydi benim için. Çünkü iktidarı destekleyen Cumhur İttifakı'nın önemli bir unsuru olarak ve Sayın Erdoğan maalesef toplumsal beklentinin aksine daha sessiz bir tutum sergilerken Sayın Bahçeli'nin sesini yükseltmiş olması çok değerli. Onun için destek beyan ettim. Sayın Bahçeli de son derece nazik bir şekilde dün bir teşekkür telefonu etti. Kendisiyle telefonda biraz istişare ettik. Mümkün olursa önümüzdeki günlerde bir araya geleceğiz. Bu arada şunu ifade edeyim. Sayın Bahçeli'yle karşılıklı çok eleştirimiz oldu. Ama gün ihtilaflar unutulması gereken günlerdir. İnsani bir mesele varsa kendi aramızdaki siyasi farklılıkları unutabilmeyi bilmeliyiz. Milli bir mesele varsa kendi aramızdaki siyasi farklılıkları unutmayı bilmeliyiz. Burada hem insani hem milli bir mesele var. İnsani bir mesele var. Çünkü gözümüzün önünde bir millet yok ediliyor. Gözümüzün önünde bir şehir yok ediliyor. Gözümüzün önünde çocuklar katlediliyor. Bunları görmeyip günlerdir bana karşı da yo- yoğun bir saldırı kampanyası yürüten ve insan haklarından, hukukundan e, nasibini almamış bir kesim var. Buna karşı Sayın Bahçeli'nin yükselttiği ses önemli. Bu insani bir mesele her şeyden önce. Kanın durması lazım. Hangi yolla yirmi dört saat mühlet meselesi e, Sayın Bahçeli açıklığa kavuştu ama benim anladığım etkin bir diplomasi de bunun içinde. Bunun yapılması lazım. Mısır'daki zirveye mesela Türkiye lider düzeyinde katılmalıydı. Yani Sayın Hakan Fidan'ın diplomatik becerisine bir itirazım yok ama Mısır'daki zirveye Türkiye lider düzeyinde katılmalıydı. Lider düzeyinde açıklamalar yapmalıydı. Başkan Lula Sayın Erdoğan'ın yakın arkadaşı. Bence ilk gün aranmalıydı, dört beş gün sonra değil. Çünkü Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi Başkanı.
Ve önümüzdeki günlerde buradan çağrıda bulunuyorum. Önümüzdeki günlerde biraz önce Brezilya Büyükelçisi ifade etti. Bakanlar düzeyinde bir Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi toplantısı yapılacak. Oraya Türkiye'nin bakan düzeyinde katılması lazım. Yani temsilcimiz düzeyinde değil, temsilcimiz mesajı iletir ama bakan düzeyinde Türkiye'nin Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi toplantısında bulunması lazım. Şimdi bunlar yap- yapılmazsa ya, Sayın Bahçeli'nin ifadesi içinde bence bunların hepsi var. Ben öyle yorumluyorum en azından. İlla hemen askerimizin gitmesi değil ama şunu da Türkiye'nin hazırlıklı olması lazım. Eğer Çin donanması gelmişse Türkiye'nin Doğu Akdeniz'ine, Türkiye'nin <laughs> en geniş alana sahip olduğu Doğu Akdeniz'e, Amerikan donanması gelmişse, İngiliz donanması gelmişse, Rus donanması gelmişse, Türkiye'nin derhal güvenlik açısından çok taraflı ve çok senaryolu bir e, planlama içine girmesi lazım. Bunu ifade etmek isterim. Sayın Bahçeli'nin bunların hepsini kastettiğini e, düşünüyorum. Ayrıca biraz önce zikrettiğim gibi e, gün küçük ihtilafları unutma günüdür. Bugün Sayın Erdoğan'la da randevu talep edeceğim. İçeride her türlü tartışma yaparız. Mesele Filistin'se, mesele Kudüs'se, mesele Mescid-i Aksa'ysa bizce içerideki tartışmaların bitmesi gereken andayız demektir. Ee, Sayın Erdoğan'la da ümit ederim şimdiye kadar herkese ulattığı, uzattığı eli Türkiye'de grubu bulunan ve eskiden bu meseleleri birlikte göğüslemiş olduğu bir devlet adamından, siyasetçiden esirgemez. Gün konuşma günü ve hepimizin derhal harekete geçme günü. Böyle bir bölgesel savaş tansiyonun yükselmesi, olaya Lübnan'ın müdahil olması Hizbullah üzerinden veya Doğu Akdeniz'deki biriken, yapılan yığınakta Türkiye'nin milli bir politikada buluşması lazım. Yani hem insani hem milli. Doğu Akdeniz bizim milli meselemizdir. Sayın Erdoğan'dan beklenen aslında bütün liderleri çağırıp istişare etmesidir. Herkesi çağırıp ne düşünüyorsunuz demesidir. Hepimizin tecrübeleri var. Tahran Antlaşması'nı beraber yapmıştık. on yedi saat müzakere ettik Brezilya ile birlikte İranlılarla. on yedi saat. Sonra da Sayın Lula ile Sayın Erdoğan'ı davet etmiştik. Bu süreçler kolay değil. Herkesin tecrübesinden istifade edilmesi gereken bir dönem ve Türkiye'nin farkları unut, farklılıkları unutarak ortak bir çerçevede bir araya gelmesi. Nedir bu ortak çerçeve? İsrail'i tut, yanlısı olabilirsiniz, Filistin yanlısı olabilirsiniz. Bunlar tercih meselesi. Ama insani e, durum, insan hakları, insanlık hukuku tercih meselesi değildir. Gazze'de bir insanlık suçu işleniyor arkadaşlar. Bu tercih meselesi değil. İkinci nedir? Doğu Akdeniz'de yükselen bir e, gerilim var. Türkiye için bu bir milli meseledir. Ya Türkiye'nin Filistin'de ne işi var? Çin'in ne işi var Doğu Akdeniz'de? Amerika'nın ne işi var?
Şimdi bu, bunu söylemek kolay. Türkiye her türlü senaryoya hazır olmak durumunda ve Sayın Erdoğan'a çağrım derhal tek tek veya topluca bütün siyasi liderleri toplayıp gelişmelerle ilgili bir bilgilendirme, iki istişare etme, üç ortak bir destek platformu oluşturma anlamında bir girişim, bir çaba içine girmesidir.
Devlet Bahçeli ile de bir görüşmeniz olacak. Erdoğan'a da çağrınız oldu. Bu heyet meselesi hangi aşamada şu an? Bir görüş.
Biz bu konuda girişimde bulunduk. İki konuda o günkü grup konuşmam sonrasında grubumuz, Saadet Gelecek Grubu iki konuda girişimde bulundu. Birisi ulusal yas ilan edilsin. Burada da birileri işte niçin ediliyor? Ya çocuklar ölüyor. Bunlar bizim bölgemizin insan, insan bunlar. Bunun için yas ilan edilmesi gerekiyordu. İkincisi de meclis başkanlığına başvurdu arkadaşlar bu yola. İkincisi de bir heyet oluşturulup Gazze'ye gönderilmesi. Birincisi konusunda meclis başkanlığı arkadaşlara bu Cumhurbaşkanlığı ile ilgili bir konudan, yürütmeyle ilgili bir konu, meclisle ilgili değil dedi. Ee, ve ben Sayın Cumhurbaşkanı'na teşekkür ediyorum. Ee, bizim talebimiz sonrasında bunu derhal uygulamaya koydu. Üç günlük bir yas ilan edildi. İkinci konuda da e, meclis gündeminde bu. Arkadaşlarımız takip ediyor. Derhal bir heyet oluşturulmalı. Derhal. Ya şu değil, milletvekilleri tehdit tehlike altı. Milletvekillerimiz durumu alanda görmekle yükümlü. Bu bir tercih meselesi değil. iki bin on iki savaşında ben bombalar altında Gazze'ye girmiştim. Bomba, üzerimizde bomba yağarken şimdi El Ehli Hastanesi'nden boşaltılıp gönderilen ve jeneratörler artık bitmek üzere olan Eşifa Hastanesi'ne gitmiştim ve orada üzerimizde bombalar yağıyordu. Devlet adamlığı bunu gerektirir, siyaset bunu gerektirir, insanlık bunu gerektirir. Gecikmeden bir heyet oluşması lazım. Biz bu heyetin içinde arkadaşlarımızın hepsi gönüllüdür. Ee, gidip orada durumu görmek ama en azından küresel güçlerin İsrail yanında gelip ben Siyonistim, e, Yahudi olmamakla birlikte Siyonistim diyen Biden ya da ben buraya Yahudi olarak geldim diyen Blinken'ın olduğu bir ortamda Türk milletvekilleri de yüz yıl önce dedelerimizin savaştığı o topraklarda biz buraya insan olarak geldik. Biz buraya insan olarak geldik ve Gazze'lerin yanındayız diyebilecekleri bir ortamın oluşması lazım. Bütün siyasi liderlere ben de buradan çağrıda bulunuyorum. Kendi gruplarına talimat versinler. Başta Sayın Erdoğan'a tabii, çünkü nihayet AK Parti grubu olmadan bu karar alınmaz. Ee, Sayın Bahçeli'ye bunu da teklif edeceğim. AK Parti'yi de ikna etsin. Veya AK Parti karşı çıksa bile bütün partilerin ortak girişimiyle bu karar çıkabilir. Bir heyet gitsin. Buradan hamaset nutukları atmak yetmez. Heyet, bir heyetin derhal Gazze'ye gönderilmesi lazım.
Efendim, iç siyasetle ilgili geçtiğimiz hafta Sayın Kılıçdaroğlu'nun İstanbul'da Altılı Masa'nın il ve ilçe başkanlarıyla bir kapalı toplantı gerçekleştirdiği haberi bugün yansıdı ama e, sizin genel başkan olarak sizin partinizden haberiniz var mı ya da bir katılım oldu mu?
Hayır. Hayır, ne Sayın Kılıçdaroğlu böyle bir daveti genel başkanlarla konuşmadan yapacağı kanaatinde değilim.
Benimle böyle bir görüşmesi olmadı. İl başkanımız ve ilçe başkanlarımız da benim haberim olmadan bir toplantıya katılmazlar. Dolayısıyla böyle bir şey söz konusu değil bizim açımızdan. Peki.
Teşekkürler efendim.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.